Şimdi zihninizde hiç durmadan konuşan bir ses var ya, hani o bitmek bilmeyen gürültü, o sürekli fısıldayan eleştirmen. Peki ya onu yapıcı bir güce dönüştürmenin bir yolu olsaydı? İşte bu anlatıda tam da bunu nasıl yapabileceğimizi, bu içsel kaosu bir müttefike çevirmenin sanatını keşfedeceğiz.
Evet. Hepimizin çok iyi bildiği o sesten bahsediyorum. Sürekli eleştiren, en kötü senaryoları kulağımıza fısıldayan ve bizi hep bir adım geride tutmaya çalışan o iç ses. Bu hepimizin ortak derdi. Peki ya bu sesle savaşmak yerine onu dinlemeyi ve bir müttefike dönüştürmeyi denesek? Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Hemen bakalım. Önce zihinsel dağınıklığın ne olduğunu bir anlayacağız. Sonra bu sözde düşmanı nasıl bir dosta çevirebileceğimize bakacağız. Ardından da 3 pratik adıma dalacağız. Dinle ve kabul et, mesajı çözümle ve son olarak bu bulduğumuz enerjiyi doğru yere yönlendir. Yolculuğun sonundaysa bunun tek seferlik bir tamir değil, ömür boyu sürecek bir sanat olduğunu göreceğiz. Haydi o zaman ilk adımla başlayalım ve her şeyin başladığı yere, yani zihnimizdeki o dağınıklığın kökenine, ana kaynağına inelim.
İşte karşınızda hikayemizin sözde kötü adamı, olumsuz iç ses. Modern yaşamın hızı, stresi, zihnimizi kaçınılmaz olarak bu dağınık duruma sokuyor. Bu ses, ilk bakışta potansiyelimizi baltalayan bir düşman gibi görünüyor, değil mi? Ama birazdan göreceğiz ki hikaye aslında bundan çok daha derin.
Ve şimdi işte bu anlatımın en heyecanlı yerine geliyoruz. Tam bir dönüm noktası. Sorunu yeniden çerçeveleyeceğiz ve bu sözde düşmanla barışmanın, hatta onu bir müttefike dönüştürmenin yollarını keşfedeceğiz. Genelde ne yapıyoruz? Soldaki gibi içimizdeki sesle bitmek bilmeyen bir boks maçına çıkıyoruz. Onu susturmaya, bastırmaya çalışıyoruz ama bu inanılmaz yorucu ve sonu gelmeyen bir savaş, değil mi? İşte yeni sanat, yani sağdaki yaklaşım bize diyor ki ringten in. Savaşmak yerine dinle ve o enerjiyi alıp bambaşka, yapıcı bir şeye dönüştür.
İşte bütün olayı değiştiren o aha anı bu. Yani bu düşünceler bir sorun değil. Aslında kullanılmayı bekleyen ham, güçlü birer enerji kaynağı. Bu hissettiğiniz o endişenin, o korkunun aslında bir yakıt olabileceği anlamına geliyor.
Peki bu ham enerjiyi nasıl işleyeceğiz? İşte burada işler biraz ilginçleşiyor. İlk ve en önemli adım, belki de en zoru gibi görünen şey, savaşmayı tamamen bırakmak. Direnci bıraktığımız an asıl dönüşüm başlıyor.
Bunu yapmanın da iki tane çok basit ama etkili tekniği var. Birincisi etiketleme. Yani ben yetersizim demek yerine bir adım geri çekilip yetersiz olduğuma dair bir düşüncem var şu anda diyorsunuz. Aradaki farkı görüyor musunuz? İkincisi de gözlemci olmak. Yani o düşünceyi bir bilim insanı gibi merakla, yargılamadan izlemek. Unutmayın, kabul etmek, o düşünceye inanmak demek değil. Sadece onun var olmasına izin vermek.
Tamam, artık savaşmıyoruz, sadece gözlemliyoruz. Harika bir ilk adım. Şimdi sıra dedektif şapkamızı takmaya geldi. Bu gözlemlediğimiz düşüncenin altındaki gizli mesajı çözmemiz gerekiyor. Bu korku aslında bize ne anlatmaya çalışıyor? İşte o mesajı çözecek 4 kilit sorudan ilki geliyor. Kendinize sorun. Bu düşünce %100 doğru mu? Bakın, bu basit soru bile o düşüncenin o sarsılmaz görünen duvarında ilk çatlağı yaratır. Çünkü cevap neredeyse her zaman kocaman bir hayırdır. Gelelim ikinci soruya. Bu düşünce beni neyden korumaya çalışıyor olabilir? Çünkü aslında her olumsuz düşüncenin kökeninde ilkel bir koruma içgüdüsü yatar. Belki sizi başarısız olmanın utancından, belki hayal kırıklığından korumaya çalışıyordur, kim bilir.
İşte bu soruyla madalyonun diğer yüzünü çeviriyoruz. Bu korkunun tam zıttında hangi arzu, hangi istek yatıyor? Eğer korku başarısızlıksa arzu nedir? Tabii ki başarı, yeterlilik, güven. İşte bu soruyla negatif enerjinin aslında pozitif bir arzudan güç aldığını keşfediyoruz.
Ve işte son, en önemli soru. Analizi bırakıp eyleme geçtiğimiz an, bu arzuya doğru atabileceğim en ama en küçük adım ne olabilir? Bakın, dev adımlardan bahsetmiyoruz, sadece küçücük bir adım. Bu, o sıkışmış enerjiyi harekete geçirir.
Kısacası bu 4 soruluk sürecin bütün amacı bu. Korku perdesini aralayıp altındaki o pırıl pırıl arzuyu bulmak. Her negatif düşüncenin aslında size bir hedefi işaret ettiğini fark ettiğiniz an bütün oyun değişiyor.
Mesajı çözdük, arzuyu bulduk. Şimdi ne olacak? İşte şimdi o ham enerjiyi alıp onu somut, yapılandırılmış bir eyleme kanalize etme zamanı. Yani işin en keyifli, en sonuç odaklı kısmına geldik. Diyelim ki önemli bir sunumunuz var ve kaygıdan ölüyorsunuz. O kaygı aslında düşmanınız değil. O, size hadi biraz daha hazırlan, biraz daha pratik yap diyen bir enerji. Ya da kendinizi yavaş ilerlediğiniz için sürekli eleştiriyorsunuz, değil mi? İşte o öz eleştiri size her gün o küçücük adımları atmaya itecek motivasyon yakıtına dönüşebilir. Gördüğünüz gibi her negatif his aslında doğru eylemin habercisi.
Ve son olarak, belki de en önemli hatırlatma, bu iş bir kere yapıp tamam oldu diyebileceğiniz bir şey değil. Bu bir sanat. Sürekli pratik gerektiren, devam eden bir zihin bahçıvanlığı gibi düşünün.
Yani nihai hedefimiz zihnimizi tamamen susturmak değil, bu imkansız zaten. Asıl amaç o sesle kavga etmek yerine onunla bir orkestra şefi gibi çalışıp sesini yapıcı bir şekilde kullanmayı öğrenmek.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra cebimize ne koyup ayrılıyoruz?
Birincisi, bu bir maraton, sprint değil. Kendinize karşı sabırlı ve nazik olun. İkincisi, her olumsuz düşünceyi bir tehdit olarak değil, içinde bir enerji ve mesaj barındıran bir fırsat olarak görmeye çalışın. Ve son olarak, en önemlisi, düşüncelerinize otomatik pilotta tepki vermek yerine durup onlara bilinçli bir şekilde yanıt vermeyi seçin. Bütün sihir işte o kısacık aralıkta gizli.
Ve bu anlatıyı bitirirken sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Sizin en büyük korkunuz, şu an ulaşmak istediğiniz hangi büyük hedefinizin yakıtı olabilir? Cevabı bir düşünün. Belki de en büyük hazineniz, en çok korktuğunuz yerde saklıdır.